Evet, Avukat Bilgehan Mardan stüdyomuzda. Açılış anonsunda da bahsettiğim gibi geçen hafta Türkiye'nin en çok konuştuğu konulardan bir tanesi Kadir Şeker davasında alınan karar. Şimdi son dakika bir gelişmesi var. Bugün sabah hemen şöyle size okuyayım. Konya'da 12,5 yıl hapis cezasına çarptırılan Kadir Şeker hakkında verilen cezaya Cumhuriyet Başsavcılığı itirazda bulundu efendim. Bununla ilgili sizin görüşlerinize başvuracağız zaten.
Evet efendim.
Şimdi ne olmuştu hemen hatırlatayım olayı. Olay 5 Şubat akşamı Selçuklu Konya'da Selçuklu ilçesinde Piri Reis Parkı'nda meydana geldi. Özgür Duran'ın sevgilisi Ayşe Dırla'yı dövdüğü gerekçesiyle olaya müdahale etmek isteyen Kadir Şeker çıkan arbedede Duran'ı bıçaklayarak öldürdü. Olay bu ve ondan sonra sonuçlandı biliyorsunuz geçen hafta. 12,5 yıl hapis cezası verildi kendisine. Ve ondan sonra da kamuoyunda bu kararla ilgili olarak çok fazla sayıda tepki verildi.
Doğrudur efendim. Evet.
Şimdi bu davayla beraber bir sürü hukuksal terimler duyduk. Ben de dün akşam bu hukuksal terimleri çıkarttım, birazcık çalıştım, sizinle de paylaştım.
Hı hı.
Bunları tek tek bize açıklarsanız mahkeme neden böyle bir karar verdi? Çünkü kasten adam öldürme suçundan yargılandı.
Doğru.
Normalde bu cezanın kasten adam öldürme ile bir kişi yargılanıyorsa ve suçlu bulunuyorsa bunun karşılığı müebbet hapis.
Müebbet hapis cezası. Tabii.
Değil mi?
Tabii ki müebbet hapis cezasıdır.
Burada 12,5 yıl hapis cezası verildi.
Doğrudur. Haksız tahrik ve iyi hal indirimi uygulanmıştır Kadir Şeker hakkında. Tabii TCK 81 maddesi kasten adam öldürmeyi tanımlar. Karşılığı da dediğimiz gibi müebbet hapis cezasıdır. Fakat mevzu bahis olan olayda Kadir Şeker'in bir kadına yapılan şiddeti engellemek maksadıyla, tırnak içinde söyleyeyim meşru müdafa maksadıyla müdahalesi söz konusu olduğunda ağır ceza, Konya 3 ağır haksız tahrik indirimlerini uyguladı ve haksız tahrik indirimleri yanında iyi hali de uyguladı. Müebbet hapis cezası, kanun bunu açıkça söyler, haksız tahrikte TCK 29 olması lazım. Der ki ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası halinde şu kadara iner. Müebbet hapis cezası der ki 12-18 yıl aralığına iner. Tabandan tuttu, 12 yıl 6 ay verdi. Tabii Kadir Şeker'in burada Ateşli Silahlar Kanunu'na muhalefetten bir bıçak taşıması söz konusuydu.
6 ay.
Evet.
O yüzden 12,5 yıl oldu.
Zannediyorum o şekilde, tabii dosyada gizli karar olduğu için tam anlamıyla bilemiyoruz. Böyle bir durum söz konusu. Tabii yazanlara, yazılanlara, işte Konya Baro Başkanımız davayı vekil olarak sürdürmekte. Onun açıklamaları doğrultusunda bakıyoruz. Gazetelere çıkan haberlere bakıyoruz.
İşte Ayşe Dırla'da herhangi bir darp cebir izi olmadığı ifade ediliyor.
Bunlar internette efendim paylaşılan bilgiler.
Evet efendim.
Hani dosya gizliliği var zaten, herhangi bir şey zaten bizde ekstra bir bilgi yok.
Evet.
İnternetten olan bilgileri paylaşıyoruz şu anda sizinle.
Tabii. Tabii yani şimdi ben size biraz meşru müdafadan bahsetmek isterim.
Evet, Meşru müdafa ve zorunluluk hali.
Meşru müdafa. Evet, ikisi çok benzerdir aslında. Meşru müdafa haliyle zorunluluk halini şöyle tanımlamak isterim. Meşru müdafa herkesin bildiği üzere kendisine veya başkasına gelen saldırıyı, hali hazırda bulunan haksız saldırıyı müdafaa etmek olarak tanımlanır. Ama şimdi zorunluluk haline bakacak olursak, zorunluluk halinde temel esas son çare olarak bunun uygulanması iken meşru müdafada orantılılık esası vardır. Yani halk dilinden konuşmam gerekirse silaha karşı silah, bıçağa karşı bıçak, yumruğa karşı yumruk, dişe karşı diş, tırnağa karşı tırnaktır. Yani orantılılık aşıldığı zaman meşru müdafaanın aşılması denilen kuruma girilir.
Meşru müdafada şu var mıdır? Onu da merak ediyorum yeri gelmişken.
Tabii.
Bir tarafta kadın, bir tarafta erkek. İkisinde de silah yok. Ama biliyorsunuz ki kadının erkeğin kas gücü kadından çok çok daha yüksek ve kuvvetli.
Hı hı. Tabii ki.
Burada bir eşitlik söz konusu değil.
Mümkün değil.
Değil.
Tabii ki doğası gereği bu işin mümkün değil.
Evet.
Şimdi meşru müdafaa kurumu insanlık tarihinden beri olan şeydir esasen. Şimdi zorunluluk haline baktığımızda zorunluluk hali doğa olaylarına karşı da uygulanabilirken basit örnekler vereceğim. Yani yangın, sel, herhangi bir felaket durumunda kendinizin olmayan bir konutun kapısını kırarak, mala zarar vererek içeri girdiğinizde bu zorunluluk hali sayılır. Ama meşru müdafaa halinde ancak bu bir gerçek kişi tarafından işlenecek olan haksız fiil karşısında yapılan savunma çerçevesinde incelenmesi gerekir. Şimdi kadın erkek şu koşullarda mümkün değildir ki eşit olsun. Niye eşit olamaz? Çünkü kadın ve erkeğin fiziki kuvveti bir olamaz. Dediğim gibi gerçek kişiden gelecek bir tehdit altında, haksız fiil altında böyle bir mümkünlük maalesef yoktur. Böyle Yargıtay kararlarımız da var. Yani basit örnekle anlatmak gerekirse bir kadına karşı cinsel saldırıda bulunan bir erkeğin kadının bir anlık boşluktan faydalanarak kurtulması sonucu erkeğin yüzüne sıcak su dökmesi ve akabinde kadın erkeğin silahını alarak öldürmesi, bir el de değil 10 el ateş etmesi sonucu öldürmesi meşru müdafada normalde sınırın aşılması sayılırken bakın bir oran yok. Çünkü erkek erkekliğiyle, bedeniyle bir haksız fiil içindeyken kadın sıcak su dökerek ve
Kendi canını kurtarmaya çalışıyor. Şimdi burada o zaman kadın ceza almıyor değil mi?
bu da meşru müdafadır. Tabii ki efendim, böyle bir ceza mümkün değil.
Ceza almıyor.
Tabii.
Peki kadında eğer bir silah varsa, silah taşıyorsa bu durumda sayılıyor mu?
Hı hı. Şöyle dediğim gibi orantılılık bizim için esastır. Değişik Yargıtay kararlarından bir örnek daha vermek isterim aydınlatma babında. Bir şahıs Evinin önünde elektrik tesisatının tam olmaması nedeniyle şahıslar görüyor, hırsızlık için geldiklerini anlıyor, havaya bir el ateş açılıyor. Akabinde bir cismin parladığını görüyor. Kendisi onun silah olduğunu düşünerek elindeki beylik tüfeğiyle, ruhsatlı beylik tüfeğiyle ateş ederek saldırıyı bertaraf etme amacı güderek ateş ediyor.
Amacı güderek yapıyor.
Ve sabah kolluk kuvveti geldiğinde adamın öldüğü görülüyor. Evet, bu da kendisine yöneltilmiş bir saldırı yoktur ama muhtemel bir saldırı vardır. Meşru müdafaa halidir. Ceza verilmez.
Ceza verilmez.
Evet.
Peki bunu anladık. Peki meşru müdafaanın tam olarak oluşması için gerçi saydınız ama birazcık daha örneklendirir misiniz?
Evet.
Yani meşru müdafaanın hukukumuzdaki tam olarak şartları madde madde sayabilir misiniz?
Tabii ki Ayşe Hanım, şöyle söyleyebilirim. Halihazırda bir saldırı mevcut olmalıdır.
Birisi sizi üzerinize geldi, yürüdü. Üzerinde bir silah yok ama üzerinize geldi, yumruk attı ya da boğazınızı sıkmaya kalktı.
Evet. Evet. O anda olmalıdır. Ya da kanun şöyle söyler, makul süre der. Nedir makul süre? Kadının işte saldırıdan kurtulup silahı alması, tetiği ateşlemesi ve çekip öldürmesi süresi de makul süredir. O da o an sınırları içinde sayılabilir. Yani halihazırdaki bir saldırı ve o an müdahale gerekir meşru müdafaa için. Haksız bir saldırı olmalıdır. Haksız olmayan, haksız fiile tanımına uymayan bir saldırı meşru müdafaanın koşullarını oluşturmaz.
Haksız saldırı nedir?
Efendim kanunda sayılmış hallerden yaralama olabilir, cinsel saldırı olabilir, bir köpeğin ya da başka bir hayvanın kışkırtılarak üzerinize saldırılması olabilir. Geniş tutmak lazımdır haksız saldırıyı.
Hı hı hı.
Yani şahsın herhangi bir hakkını elinden almaya yönelik bir saldırı olarak tanımlanır.
Hı hı hı.
Onun dışında savunma eş zamanlı olmalıdır. Temel esas budur.
Nedir bu eş zamanlı?
Eş zamanlı, yani o an yapılmalıdır. Makul süre içinde müdafaa sağlanmalıdır. Ama en önemlisi meşru müdafayı diğer hallerden, yani bu kanuna uygunluk sebebidir çünkü kanuna uygunluk haline sokan şey orantılılıktır.
Yani bu anında yapılması şöyle anlıyorum. Şimdi geldi birisi gırtlağınızı sıktı. O anda sıkarken daha sonradan bıraktı sizi, arkasını döndü giderken siz vay sen bana bunu nasıl yaparsın diye döndü, bıçağı aldı, sapladı ya da silah aldı, öldürdü.
Hı hı.
Bu hak şey olmuyor.
Burası haksız tahriğe sokulabilecek bir olaydır bu somut olay.
Öyle mi?
Dediğim gibi aynı an içinde olmalıdır ama subjektif olarak somut olaya göre de değişir. Dediğim gibi bir kadınla erkeğin çok ince, çok ince.
Çok ince, çok ince ve hukuk tamamen olaya göre, şekle göre, kişilerin kim olduklarına göre ince eleyip sık dokuyor ve tamamen somut delillere göre karar veriliyor.
Evet. İnceleyip sık dokumalıdır. Evet.
Değil mi?
Yani toplumdaki en ufak bir kişiye yapılmış haksızlık toplumun bütününe yapılmış sayılır.
Çok önemli. Yapılmış tabii ki.
Emsal teşkil eder.
Tabii ki.
Yani o yüzden de zaten ceza kurumlarımız vardır. Ne vardır? İlk derece mahkemelerimiz vardır. Kontrolünü sağlamak üzere bölge adliye mahkemesi dediğimiz istinaf yolu vardır.
Hı hı hı.
Onun da üzerinde Yargıtay vardır. Tabii anayasal başvurumuz da mevcuttur. İncelemek lazımdır.
Peki şartları geçelim tekrar.
Tabii ki. Sırasıyla sayacak olursam halihazırda bir saldırı mevcut olmalı, saldırı haksız olmalı, saldırının meşru müdafaa ile korunabilecek sınırlar içinde olması gerekmektedir, orantılı ve eş zamanlı olmalıdır.
Hı hı.
Ya bunlar meşru müdafaanın esaslı unsurlarıdır, olmazsa olmazlarıdır. Zorunluluk halini bundan ayıran şey, söylediğim gibi meşru müdafaa gerçek kişiye karşı yapılabilen bir müdafaa iken zorunluluk halinde gerçek kişi olmasına gerek yoktur. Doğa olayları en basit örnektir. Yangın, sel, herhangi bir felaket, deprem, bu da zorunluluk halidir. Basit bir örnekle dağda tırmanış esnasında bilirsiniz iple birbirine bağlıdır insanlar. İpin kopması durumunda o ipte sallanan 5 kişinin ölmesi muhtemelse der ki zorunluluk hali 1-2 kişiden ipin yükünü azaltmak için vazgeçilebilir. Maalesef kötü bir şeydir ama çoğunluğun iyiliği için bu gereklidir.
Kötü bir şey, evet. Çok kötü bir şey.
Zorunluluk hali bu şekilde geniş bir kapsamdır. Haksız tahrik de aynı şekilde birazdan bahsedeceğiz diye düşünüyorum.
Hı hı hı. Evet. Devam edecek misiniz buna yoksa geçeyim mi diğer sorularıma?
Geri geldikçe anlatırım.
Geri geldikçe.
Diğer sorulara geçmekte fayda var.
Şimdi meşru müdafada sınırın aşılması ne demektir? Bunu tekrar bir söylemiştiniz ama tekrardan sınır aşılması eğer dediğiniz gibi şartlar karşılıklı aynıysa sınır aşıldığı takdirde ceza almıyor kişi.
Evet. Tabii ki.
Ama şartlarda en ufak bir oynama olduğu zaman o zaman mahkeme buna farklı bir şekilde hükmedebiliyor.
Doğrudur. Ceza verebiliyor. Evet efendim, şöyledir.
Konuyu iyi anlamış mıyım?
Çok iyisiniz.
<laughs> Çok okudum.
Bir hukukçu gibi.
<laughs> Çok okudum, çok okudum.
Evet. Şimdi üstad, mesele şudur. Meşru müdafada sınırın aşılmasında. Meşru müdafaa halini kabataslak anladık. Şimdi meşru müdafada sınırın aşılması durumu dediğim gibi bu subjektif olaya göre değerlendirilebilir. Kadir Şeker olayından örnek verecek gelirsek, yani meşru müdafada sınırın aşılması olarak inceleyecek olursak ki mahkeme bu şekilde incelememiştir. Bir şahsın müdafaa esnasında elem, keder ve duygusal hallerden kaynaklı olarak istenmedik şekilde hareketlerde bulunması, tabiri caizse haksız bir fiilde bulunması, evet sınırın aşılmasıdır. Demin bahsettiğim örnekte kadının sıcak su döktükten sonra tehlikenin artarak ve tekrar geleceği göz önünde bulundurulduğunda silahla ateş etmesi normalken bir erkeğin bir iki el ateş etmesi makuldür ama kadının elem ve kederiyle erkeğin elem kederi bir olmadığı için kadının 8-10 el ateş etmesi de makuldür. Sınırın aşılması böyle geniş bir kurumdur.
Korkuyla çünkü kadın.
Evet, evet, evet.
Çünkü biz kadınlar fiziksel anlamda güçsüzüz. Peki burada neden değerlendirilmemiştir sınırın aşılması Kadir Şeker olayında?
Tabii. Zannediyorum orantılılık esasından kaynaklı. Çünkü meşru müdafaanın unsurları gördüğümüz kadarıyla gizlilik karar var. Tekrar dosyaya hakim olmamakla beraber orantılılık mevcut değildir.
Evet.
Özgür Duran adlı şahsın elinde bıçak olup olmadığını bilmiyoruz. Dediğim gibi dişe diş tırnaktır. Yani tırnağa tırnaktır mesele. Elinde bıçak varsa ve Üçüncü kişi de olsa, kadına yönetilmiş bir tehdide karşı Kadir Şeker evet savunmuş olsa dediğiniz doğrudur. Meşru müdafaya sokulabilir. Meşru müdafada belki sınırın aşılmasına sokulabilir ama şu koşullarda Kadir'in de üzerinde bir kısım darp var. O yüzden zannediyorum Sayın Mahkeme haksız tahrik hükümlerini uyguladı. 12 yıl 6 aya düşürdü cezayı.
Evet.
Şimdi şunu söylemekte de yarar var. Meşru müdafaa halinde mahkemeler beraat kararı verilirken, yani aklarken faili, sanığı, meşru müdafada sınırın aşılması halinde ceza verilmesine yer olmadığı kararı verir. Yani birincisi meşru müdafaa hukuka uygunluk sebebiyken diğeri hukuka uygunluk sebebi değil, ortada ceza vardır, suç vardır ama ceza verilmesine yer yoktur der.
Ama yer yoktur.
Yani bu da aslında iki meseleyi özetleyen bir karardır.
Evet. Şimdi haksız tahriğe geçelim mi?
Evet.
Haksız tahrik nedir?
Haksız tahrik kurumu da inanılmaz geniş bir kurumdur. Kanunda özel halleri de sayılmıştır. Der ki işte failin kendisinde meydana getirdiği elem, keder ve duygusal psikolojiyle kusur yeteneğini, yani farik mümeyyiz deriz, bilinci yerinde olmadan fail olarak fiili işlemesi durumudur. Yani haksız bir tahrik altında sonuçları öngöremeden, görse de duygusal psikolojinin içinde sonuçlarını kabulleniyormuşçasına yaptığı hareketlerdir. Basit anlatımla bana küfrederse küfrederim, vurursa vururumdur. Meşru müdafaa gibi değerlendirmemek lazımdır bunu. Bu haksız tahriken olmuştur. Yani birinin sana gıyaben küfrettiğini duyup vurman farklı bir şeydir. Ama kanunda özel halleri vardır. Der ki mesela karşılıklı hakarette ceza verilmesine yer olmadığı kararı verilir. Yani bu haksız tahriğe sokulabilir.
Evet. Bu haksız tahrik. Peki haksız tahrik şartları?
Evet. Haksız tahrikte tabii birkaç şartımız vardır.
Bu çok önemli.
Haksız tahrikte bir kere haksız tahrik oluşturacak bir fiil bulunmalıdır. Fiil yine meşru müdafadaki gibi haksız bir fiil olmalıdır. Haksız tahrik fiili haksız tahriği uygulayan faile yönelik olmalıdır. Yani biri ne karşı yapılan haksız tahriğe sen gidip cevap veremezsin der. Vekiliymiş gibi. Yani senin şahsına yönelik bir haksız tahrik varsa fail olabilirsin. Yoksa başkasının adına faillik yapamazsın der.
Yani şöyle mi? Bir örnekle anlatırsanız tam net bir.
Tabii ki zorunluluk halinde ve meşru müdafada evet.
İki kişi kavga ediyor, tartışıyor. Birbirlerine küfür ediyorlar.
Doğru.
Siz üçüncü kişisiniz.
Burada bir haksız tahrik yoktur. Şahsınıza yönelmiş bir haksız tahrik yoktur. Meşru müdafaa ve zorunluluk halinde üçüncü kişiyi müdafaa edebilirsiniz. Ama haksız tahrik şahsınıza yapılmalıdır. Yani fail fiil yapılan kişi olmalıdır.
Bir daha söyler misiniz?
Fail, yani haksız tahriğin faili, sanık koltuğunda oturan kişi kendisine haksız tahrik yapılan ve onun üzerine fiili işleyen kişi olmalıdır.
Evet. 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 Burada haksız tahrik var mı bu olayda?
Mümkün mertebe vardır. Olaya bakacak olursak Özgür Duran'ın Ayşe Dırla'ya karşı bir haksız fiili mevcutken müdafaa için
Korumak maksatlı.
gittiğinde Kuvvetle muhtemel yaşanan arbedede karşılıklı olarak haksız tahriğe sokulmuştur.
Münakaşalar, kavga.
Yani Ayşe Dırla'ya karşı yapılan bir şeyi müdafaa etmemiştir.
Kendisine yapılan.
Mahkemenin diliyle söylemek doğrudur. Ayşe Dırla'ya karşı olan haksız tahriye değil, kendisine karşı yapılan haksız tahrikle müdafaa yapmıştır. Yani sözde haksız fiili Ayşe Dırla'ya karşı değil, evet.
Bundan dolayı indirim almış oldu, değil mi?
Evet, evet, ciddi bir indirim.
Peki var mı daha haksız tahrik şartları? Bunu devam edecek miyiz?
Tabii ki fiil öfke ve şiddet altında işlenmelidir. Duygusal buhran içinde işlenmelidir. Önemli esası budur.
Hı hı hı.
Yani o maneviyat olmak zorundadır. Yoksa haksız tahrik hükümleri de geçersizdir.
Hı hı hı. Haksız tahrik indirim için haksız hareket mi olmalı? Evet. Bunu zaten söylemiş oldunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Haksız tahrik halinde ceza indirim oranı nedir?
Ayşe Hanım, haksız tahrikte ağırlaştırılmış müebbet kanun tek tek sayar 29. maddede. İlki şöyle bahseder. Ağırlaştırılmış müebbet cezası 18 ila 24 yıl aralığına, müebbet hapis cezası 12-18 yıl aralığına düşer. Diğer hallerde 1/3, 1/4'ü ile 3/4'ü arasında bir indirim yapılır der. Yani şu anki Kadir Şeker meselesine somut olaya bakacak olursak indirim yapılan kısım insan öldürme, kasten insan öldürme suçundan kaynaklı müebbet cezasının 12-18 yıl aralığına düşürülmesi olmuştur.
Hı hı.
Tabandan alınmıştır, evet.
Evet. Peki haksız tahrik ve meşru müdafaa arasındaki ilişki nedir?
Evet, haksız tahrik ve meşru müdafaa arasında şöyle, haksız tahrik de kişi kendini müdafaa ederken beraat kararı verilir ama haksız tahrikte kişi kendini müdafaa etmemektedir. Verilen haksız fiilin karşılığını vermektedir. O yüzden indirim alır. Beraat kararı verilmez. Yani temel esas budur. İkisi de aslında bakacak olursak dışarıdan izleyen bir kişi için kendini müdafadır. Halk dilinde söylemem gerekirse bana küfretti, ben de ona küfrediyorum. Bana vurdu, ben de ona vuruyorum. İşte meşru müdafaa ile ayıran sınır budur. Orantılık esasında alınmalıdır ve dediğim gibi birinde indirim alırken ciddi bir indirim, diğerinde beraat verilir. Cezası yokmuş gibi aklanır. Temel farkı ve benzerliği budur esasen.
Evet. Keşke bunlar hiç olmasaydı, bir kişi ölmeseydi, erkek arkadaşının öldüğünü görmeseydi bir kadın ve bir genç, 20 yaşındaki bir genç, hayalleri olan bir genç de keşke hapse gitmeseydi.
Evet.
Yani isteğimiz bu yönde ama sonuçta olan oldu.
Keşke. Şimdi Ayşe Hanım, şurada eklemek gerekirse bakın.
Bu arada süremiz çok azaldı. Ben size aynı zamanda şunu da sormak istiyorum.
Evet.
Daha doğrusu söylemek istiyorum. 2015 Şubat ayında siz katledilen Özgecan Aslan'ın da aynı okulda dönem arkadaşımızsınız.
Doğrudur. Doğrudur. Evet.
Bir kez daha rahmetle analım. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Gencecik bir kızımız.
Gönül ister ki böyle bir şiddet olayları olmasın. Bu kadına şiddet ne zaman bitecek?
Kadına şiddet, ben onu bahsedeyim.
Neden bitmiyor?
Deminki cümlemle tamamlarım ben burayı. Türk Ceza Kanunu 1. madde bize şunu anlatır. Ceza Kanunun amacı nedir? Caydırıcılıktır, ıslah etmektir. Toplum ıslah olduğu zaman yapılır. Ama bu toplumun ıslahı ceza kanunlarıyla ceza vererek olmamalıdır. Eğitimle olmalıdır, bilinçle olmalıdır. Kadının toplumdaki yeri bilincimize oturtturmalıdır. Kadın istediği vakit sokakta gezmeli, istediği vakit evine girmelidir. Çocuklar istismara uğramamalıdır. Hayvanlar tecavüze uğramamalıdır. Toplum olarak aslında her şeyi vicdanımızla yaparsak hiçbir problem kalmaz. Bu işi beceririz ama maalesef yapamıyoruz. Dersiniz ki nefsimize düşüyoruz, dersiniz ki üstünlük kurmaya çalışıyoruz. İnsanız ama bu yaptığımız insanlığa sığan şeyler değildir. Hep kadının başına geliyor. Çok yazık, hepimizin bir Anadolu genci olarak söylemek isterim. Annesi vardır, kız kardeşi vardır, sevdiği vardır, tanıdığı vardır. Kadınlar toplumumuzun baş tacıdır. Önce onları korumak gerekir. Çünkü çocuğu yetiştiren, toplumu yetiştiren kadındır. Her şey kadındır. Yani bunların sonunu görmek için ceza vermek değil, ceza öncesi eğitmek gerekir toplumu. Yani kadın bilinci oturtturmak gerekir.
Ben Bilgehan Bey şunu çok önemsiyorum. Annelerin erkek çocuklarını yetiştirirken aman oğlum, paşam oğlum, canım oğlum, prens oğlum, oğlum ne isterse olur.
Evet.
Oğlu erkek çocuklarını bir noktaya koyup bütün yetiştirilirken pohpohlayarak yetiştirmeyi çok yanlış buluyorum. Çünkü ileriki yaşamlarında bütün kadınlardan aynı şeyi bekliyor.
Evet.
Hayır dendiği zaman hayırı evet yapmaya çalışıyor. Tabii ki herkes için söylemiyorum bunu.
Hı hı.
Maalesef böyle bir tutum var annelerde, değil mi?
Maalesef, maalesef dediğim gibi bu da bir silsiledir. Domino taşları misali sıralı bir meseledir. Önce kendi önümüzü süpürmek gerekir. Ben bir aile kuracağım, eşim olacak, çocuklarım olacak. Ailede, çekirdek ailede, toplumun temeli ailedir bilirsiniz. Ailemizi düzgün yetiştirdiğimiz vakit, yani kapımızın önünü güzel süpürdüğümüz vakit toplum da eminim ki temizlenecektir. Yani kişi kendinden başlamalıdır. Nizam-ı Adem, nizam-ı alemdir mesele esasen bakmak gerekirse. O yüzden önce kendimize eğitmeli, kadının ne olduğunu öğrenmeli, erkeğin nerede durması gerektiğini, nereye hareket etmesi gerektiğini bildirmeliyiz. Biz eşitiz, beraber yaratıldık, beraber yetişiyoruz. Toplumda kadın olmazsa hiçbir şeyiz. Yani ben senelerce konsey başkanlığı yaptım üniversitede ve tüm yönetimimi kadınlardan oluşturdum. O kadar güzeldir ki düzen içinde, nizam içinde ilerler.
Çok güzel.
En önde yer alırsınız.
Çok güzel.
Kadının olduğu yerde güzellik olur, nizam olur.
Çok teşekkürler. Süremizin sonuna geldik.
Üstad, bir şey eklemek isterim burada.
Çok kısa alalım.
Tabii ki çok kısa. Bu Şubat ayları gelmez olsun. Bilirsiniz Özgecan'ı kaybettik Şubat'ta, Fırat'ı kaybettik Şubat'ta. Bakın Kadir Şeker meselesi geldi. İnşallah bunlar son olur. Güzel bir dünya olur bizim için ve dün gece Bir hain saldırı oldu.
İnşallah. İnşallah.
Gence'deki kardeşlerime, Azerbaycan'daki kardeşlerime Allah'tan rahmet diliyorum, sabır diliyorum. Elbette ki bunun karşılığı verecektir, onu düşünüyorum. Bu da meşru müdafadır, hakkımızdır, karşılığı alınmalıdır.
Evet.
Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah son olur. Kadına karşı, milletimize karşı, insanlığa karşı tabii ki.
İnşallah. Çocuklara karşı, sivillere karşı yapılan hain hayvanlara karşı hain saldırıyı kınıyoruz.
Hayvanları da unutmayalım. Evet. Evet.
Kalbimiz Azerbaycan'da atıyor efendim.
Evet tabii.
Çok teşekkürler tekrar katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun efendim.
Efendim bir programımızın daha sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşünceye dek sağlıkla, mutlulukla kalın. Umarım bu hafta hiçbir şekilde kadına şiddetle ilgili bir haberi duymayız efendim. Hoşça kalın.